Vallahi umduğumdan daha iyi çıktı. Çünkü burada şöyle söyleyeyim, geçen seneden zaten 6-7 tane falan takım arkadaşım var. 2-3 tane Keçiören'den var. Diğer arkadaşlarla zaten uzun yıllardır karşılıklı oynuyoruz. Hemen hemen herkesi tanıyorum. O yüzden hiç de yabancılık çekmedim. Sağ olsunlar, onlar da öyle. Yani şu anki izlenimim çok iyi. Şu anda tabii yorucu geçiyor ama normal, yani olması gereken de zaten bu. Yorulmadan da bir şeyler olmuyor. Zaten hocamız bir gün çift, bir gün tek yapıyor. Arada bizi dinlendiriyor. Şu an gayet olumlu, güzel gidiyor. Ya zaten ilk yarıki takım zaten 11 puan bir farkla girdi devreye. Başarılı bir ilk yarı geçirdiler. Ama tabii ki futbolda hiçbir zaman rehavete şans yok bence. Aynı ciddiyetle, aynı seviyede devam ederse zaten puan farkının da ben açılacağını düşünüyorum açıkçası. Taraftarlarımız bizleri, takımı desteklemeye devam etsinler. İnşallah sezon sonu kupayı getireceğiz Allah'ın izniyle.